Çıkarak da hocam bir iyilik üzerinden, kötülük üzerinden konuştuk. Bir de iyi olmanın üzerinde de temel prensiplerde konuştuk. Bir ödül ve ceza kavramını da hocam sizden bir dinlemek istiyorum aslında. Bu iyiliğin karşılığında
Ben bu ödül ceza sanki bir daha duydum mu? Burada geçti mi?
hocam konuşamadık orada.
Ha.
O konuyla alakalı değil dediniz ama ben sizden bir merak ediyorum bunu. Modern zamanda bu ödül ceza üzerinden başarıya odaklayarak insanları teşvik ediyor. Allah'ın da bazı işte yasak ve ödül koyarak cennet, cehennem gibi buradan bir eğitme sistematiği var. Bunlara nasıl bakarız hocam? Bu akıl ödül ve cezada nerede duruyor?
Vallahi yani Cenab-ı Hakk'ın nasıl var tam bilmiyorum ben onu. Yani Cenab-ı Hakk'ın nasıldı?
Nasıl hocam?
Allah nasıl yapıyor?
Hocam yani cehennemle cezalandırılıyor, cennetle ödül vermiş oluyor.
Ha, cezalı.
Yaptığımız eylemlerin, iyiliklerin karşılığını.
Evet.
Sizin bir yazınız da vardı, o da çok güzeldi hocam. Allah'ın peşin ibadet şey nasıldı? Veresi,
O şey Ataullah İskenderi'nin sözü. Evet doğru.
onu da yazı başlığınızı yapmıştınız.
Şöyle tamam şöyle peşin ibadete veresiye veresiye cennet vaat etmekten münezzehtir Allah.
Evet, evet, evet hocam.
Bu normalde sünniliğin ibadet konusundaki, yani fıkhı paranteze alırsak sünni kelamın ibadet konusundaki pozisyonu budur. Ben de tam bu pozisyondayım. Yani ben de bunu benimsiyorum. Dolayısıyla sünni düşünceyi burada tercih ediyorum. Şöyle burada tercih ediyorum derken birçok konuda da yani zaten tercih ediyorum yani. Şimdi şöyle yani çoğumuz hani buğday özürlü olduğumuz için din buğday tarafımıza bakarak, buğdaycı tarafımıza yani faydacı tarafımıza bakarak faydayı büyütme yoluyla bizi terakki ettirir. Yani faydayı büyütme yoluyla.
Hmm.
Yani şimdi o fayda nedir mesela? İşte diyelim ki mesela yani dünyada iyi bir yaşam. Yani diyelim ki mesela ibadet insanı koruyor.
Evet.
İşte helaller haramlar insanları koruyor falan. İşte yani birçok şeyde yani böyle bir faydalılık ortaya çıkıyor. Sonra daha devam ediyor. Ukbada faydalı yaşam. Yani faydayı orada da sağlıyor falan. Yani böyle devam ediyor. Fakat şimdi bir yerde bunu bitirmiyor. Yani hani buraya mesela ukbada şöyle bir şey orada kalır diye bir şey demiyor. Orada da devam ediyor ve orada kendine doğru çekiyor. Yani Cenab-ı Hak kendine doğru çekiyor. Mesela livecihillah, yani Allah'ı görmek, Allah'ın yüzünü görmek, cemali temaşa etmek falan gibi böyle bir noktaya doğru çekiyor.
Hmm.
Fakat yani çoğunlukla aklımız hani yarıda kaldığı için yani buradaki küçük faydadan daha büyük bir faydaya intikal ettiğimizde yani dinin bizi cezbettiğini, dinin bizi celbettiğini düşünüyoruz.
Hmm. Hmm.
Fakat ben şahsen yani bunun böyle yani dindarlardaki temel saikin yani cennet buna mukabil hani cehennem korkusu mudur bunu tam bilmiyorum. Yani ben bundan tam ikna olmuyorum. Çünkü Yani şöyle, yani insan böyle çok uzun vadeli bir şeyle eğitilemez. Yani insan uzun vadeli bir şeyle korkutulamaz. İnsan uzun vadeli bir şeyle umutlandırılamaz. Yani ben şahsen insanlarda hakim olan şeyin aslında Tanrı'nın kendisi olduğunu düşünüyorum. Yani Tanrı, yani mesela bu nedenle mesela takvayı çok önemli bir kavram olarak düşünüyorum dini hayatta. Yani dolayısıyla şimdi hani biz mesela ileride bir gün, yani çok uzun süre sonra yani cennete gideceğiz fikriyle hareket edebileceğimizi zannetmiyorum. Yani bu, yani ama Allah inancıyla, yani Allah'ın yani Allah'a inanmakla insan kendini bir şeyden geriye çekebiliyor. Yani dolayısıyla şimdi burada belki mesela tasavvuf da Müslüman toplumu eleştirirken biraz haksızlık yapmış olabilir. Yani sanki böyle çıkarcı hareket ediyorlar gibi. Mesela Yunus Emre'nin şiirlerinde vardır.
Evet.
Yani isteyene veren onları. Aslında belki de kimse tam olarak onu istemiyordur. Dolayısıyla şimdi bence burada yani biraz daha dikkatli bir dil oluşturmak lazım. Yani çünkü aksi halde hakikaten hep tüccar haline geliyoruz. Yani evet, yani kar, zarar falan.
Kâr zarar.
Yani cennet için yapıyoruz, cehennem için falan. O zaman burada da ahlak ortaya çıkmıyor. Yani çünkü ahlakta biraz daha yüksek kavramlar var. Biraz daha üst bir dil var. Yani Tanrı var, insan Tanrı ilişkisi var vesaire falan. Ahlak biraz böyle bir şeydir. Yani dolayısıyla şimdi hani ben böyle birebir yani cennet midir? Yani insanları harekete geçiren şey tam olarak cennet midir? Bundan emin değilim. Bence Allah'tır. Yani Allah inancıdır diye düşünüyorum. Yani eğer bir dualite kuracaksak, yani aralarına bir farklılık göreceksek, yani Allah'a iman etmektir. Yani herhangi bir dindarın motivasyonu aslında Allah'a iman etmektir diye düşünüyorum. Çünkü yani bir bireyle Allah arasında çok güçlü bir ilişki vardır. Yani galiba bunu yani insanlar ötekilerin dillerine bakarak, konuşmalarına bakarak bunu tam fark etmiyorlar. Yani mesela ne işte Allah yani cennete gitmek istiyor, cennet nimetlerinden bahsediyor vesaire falan. Bu dilde olan bir şey olabilir. Yani veya işte cehennem korkusu falan dilde olan. Yani gerçekte bence arzumuz Allah'la ilgilidir. Korkumuz Allah'la ilgilidir. Bu nedenle mesela takva kelimesinin de böyle bir yorumu vardır. Yani Allah'tan çekinmek, Allah'ı dikkate almak ve Allah'a arzu duymak. Yani çünkü takva kelimesi yani sadece böyle geri durmak, kaçırmakla ilgili bir şey değil. Sığınmak anlamı da var, iltica etmek anlamı da var. Dolayısıyla ben böyle baktığımda yani şöyle bir cümle söylemem. Yani Müslüman toplum cennet sevdasıyla hareket ediyor demem yani. Yani cehennem korkusuyla hareket ediyor demem. Allah korkusu cehennem korkusundan daha başka bir şeydir. Yani Allah arzusu cehennem arzusundan daha büyük bir şeydir. Ve bu nedenle mesela bence dilimizin de düzgün olduğunu düşünüyorum. Mesela Allah rızası için mesela namaz kılıyorum veya bir hayır yaptığımda Allah rızası için diyor olmak bence çok önemli bir cümledir. Yani cümleleri zaten bize doğru öğretilmiştir, anlatılmıştır. Yani bu bakımdan böyle tasavvufun yani Müslüman toplum eleştirisini, yani bu dindarlık üzerine yaptığı eleştirinin abartılı olduğu kanaatindeyim. Yani Yani Yunus Emre'nin hani işte isteyene ver anları bana seni gerek seni. Yani herkes ona benzer bir şey söyler yani gibi veya ona yakın bir şey söyleyebilir diye düşünüyorum.
Hmm.
Biraz abartılı olduğu kanaatindeyim.
Hayatının bir aşamasında muhakkak böyle olabilir de diyebilir miyiz hocam? Bir alıntı yapmıştınız siz de.
Esas
İnsanın iki tane trajedisi var demiştiniz hocam. Bir hayallerine ulaşmada, <laughs> bir de hayallerine ulaştığındaki trajedi.
Ha. <laughs> Bernard Shaw'un cümlesi, evet çok güzeldi.
Evet, orada mesela hocam burada da belki bir cennet eğer şeyimiz var, orada bize belki yetmeyecek gibi de olabilir sanki.
Dolayısıyla zaten ana fikirlerin birisi odur mesela. Yunus Emre'nin şu cümlesi güzeldir mesela. Yani gerçi onu Tanrı için yani arardık Mevla'yı bulduysak ne oldu? Ağlardık dünü gün güldüysek ne oldu filan diye mesela bir şey var. Biraz hani ona gidebilir yani o yoruma gidebilir. Çünkü yolculuk devam ediyor. Yani Müslümanlığın bence özellikle yani metafizikçilerin getirdiği en önemli şey insanın dünyada, ukbada her yerde yolculuğun devam ediyor olmasıdır.
Hmm.
Dolayısıyla herkes bundan hani nasip olacaktır. Yani şimdi din, Tanrı ile insan arasındaki ilişki sadece insan tarafından kurulmadığı için, yani bu Tanrı'nın lütfu olduğu için, yani böyle bunu çok sakat bir ilişki gibi düşünmemek lazım. Yani çok yaralı bir ilişki gibi düşünmemek lazım.
Hmm.
O bakımdan yani tabii Ataullah İskenderi yani çok önemli bir şeye dikkat çekiyor. Yani gerçekten hali hazırda bir şey yaşıyoruz. Yani hani bir hal yaşıyoruz.
Hmm.
Hatta Rahman Suresinin bir ayet-i kerime var. Ben onu biraz böyle rahat okuma taraftarıyım. Yani vel men khâfe makame rabbihi cenneten. Yani Rabbinin makamından havf üzere olan, yani hürmet üzere olan kimse için iki cennet vardır yani gibi. Ben onun yani birisinin dünya, birisinin ukbada olduğunu düşünüyorum. Yani dolayısıyla şimdi yani imanın kendisi bir vatandır. İmanın kendisi bir yurttur ve imanın kendisi aslında İslam'ın kendisi bir cennet olması lazım.
Hmm.
Yani ben böyle bakıyorum yani.
Eyvallah hocam. Sizin bir